Sayın Çakırözer.
Sayın Başkan, teşekkür ederim. Türkiye'de on binlerce sivil toplum örgütü halkımızın en temel ihtiyaçları için seferber. Kimi yoksullukla mücadelede, kimi çağdaş bilimsel eğitim hedefimiz doğrultusunda, kimi kadın cinayetlerini engelleme, kimi çevremizi, havamızı, suyumuzu, toprağımızı koruma, kimi sağlık alanında, kimi tarım alanında üreticinin yanında olmak için gönüllü olarak 85 milyon yurttaşın yanında çalışıyor. Bu derneklerimiz şimdi bu kara kışta önemli sıkıntılarla karşı karşıya. Doğalgaz faturaları hepimizin elini yakıyor ama onlar için sıkıntı daha büyük. Gönüllü faaliyet yapıyorlar, aidatı zor topluyorlar. Böylesine gönüllü hayır işinde çalışan dernek, vakıf ve sivil toplum örgütlerimize sanki ticari işletme gibi doğalgaz faturaları gönderiliyor. Tüm bu sivil toplum örgütlerinde doğalgaz faturalarının ticari faturalandırılması kabul edilemez. EPDK nasıl elektrik faturalarında mesken olarak kabul ediyorsa sivil toplum örgütlerini, aynı şekilde doğalgaz faturalarında da sivil toplum örgütleri ticari olarak görülmemeli.